İşler yoğun anladığım kadarıyla.
Yok.
Ben Ertuğrul'dan öğrendim. Bir suçlumuz daha varmış. Hemen alalım mı? Alalım. Adı Hakan.
Hı hı.
Ee, otuz otuz beş yaşlarında genç bir arkadaşımız.
Güzel. Güzel. En azından bilgi sahibisin.
Kesinlikle Ertuğrul gibi değilim komiserim. Çağırayım mı? Hemen çağırıyorum. Hakan Bey. Hakan Bey dedim yalnız suçluya, çok özür dilerim. Hakan! Hakan. Merhaba, nasılsın?
Gayet iyiyim, siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Gergin misiniz?
Çok sakinim.
Ha, ama bura farklıdır. Işık falan var ya hani.
Sen eğer gergin değilsen ben de adam değilim Hakan.
Estağfurullah.
Neler yapıyorsun Hakan? Ne işle meşgulüz?
Ben havacılıktayım, havaalanındayım.
Havaalanında çalışıyorsun.
Havaalanında ne olarak?
Uçuş operasyonu.
Uçuş operasyonu.
Evet.
Kulede misin abi?
Yok, o kadar yükseğe çıkmadım ben.
Değil mi? Havası farklıdır oranın.
Havası farklı.
Hiç çıktınız mı peki kuleye?
Çıktım.
Nasıl peki? Nasıl bir ortam var orada?
Çok güzel var. Rakı balık yapacağım. Her yeri görüyor.
Ciddi olamazsın. Uçak iniyor, kalkıyor falan böyle.
Aynen.
Hiç böyle karıştırdığın falan oluyor mu böyle uçağı başka yere indirdiğin? İbneliğine indirmediğin, döndürdüğün?
Oluyor.
Gerçekten bu oluyor mu? Bak bunu gerçekten soruyorum ha. Bu da ayrı bir suç. Seni bunun içinde tutuklayacağım ama olsun.
Yok yok. Yok, olmuyor.
Ee, kaç yaşındasın Hakan?
otuz altı.
otuz altı.
Sen kaç yaşındasın Ragıp?
Ben yirmi sekiz yaşındayım komiserim.
Hakan!
Evet.
Hayat nasıl gidiyor?
Dümdüz.
Hayatına renk katmak istedin yani.
Renk katacağız da pandemiden katamıyoruz.
Yok yok, sen renge katmışsın zaten bir şekilde. Farklı bir şekilde sen rengi hayatına katmışsın. Çok sinirlenmişsin, kendinden geçmişsin Hakan. Yani bu suç bize bunu gösteriyor.
Benim fikrimce cinnet hali.
Ha, alkol falan almış mıydın o gece?
Alkol kullanır mısın?
Neden olmasın?
O gün kullandın mı? Suçu işlediğin gün.
Ne zaman işledim? Hatırlamıyorum.
Ya zaten buraya oturan her, her... Ben bunu söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama komiserim ya, her gelen masum, her gelen kullanmış, bana da öyleymiş gibi, gibi geliyor.
Kullanmış ama.
Kullandın mı kullanmadın mı?
Arada kullanıyorum.
Arada kullanıyorsun. Yüksek ihtimal o gece de kullandın ama hatırlamıyorsun. Demek ki çok içtin. Bu kayınvalidenle arandaki olay neydi? Neden sevmiyordun?
Sever miydin kendisini? Aranız nasıldı?
Kendisi senden şikayetçi. Sen ona karşı bir husumet besliyordun Hakan. Ne yaptı sana daha önce? Neden bu suçu işleme gereği duydun?
Diğer kızını vermeye çalıştım.
Diğer kızını vermeye. O yüzden bu kadar sen sinirlendin.
Galiba. Yavaş yavaş bir şeyler oturuyor yani.
Geliyor değil mi?
Bir, bir şeyler oturuyor.
Ağır ağır bir canlanmaya başladı.
Anladım.
Biraz biraz oturuyor.
Yavaş yavaş geliyor mu? Şekli, saçı, şemali, gözü.
Fotoğraf karesi gibi böyle akmıyor ama fotoğraf karesi gibi.
Hmm, bahset bakalım bana o fotoğraf karelerinden biraz indir.
Eski eşim mi? Eşim mi artık? Hala evli miyim? Onu da çözemedim. Ayrıldım mı?
Hı hı.
Onu biraz hatırlıyor gibiyim. Ama kayınvalide de biraz daha hatırlayamadım çok.
O gün o olay olduğu gece sen kayınvalidenin evine gitmişsin.
Hı hı.
Ev ikinci kattaydı.
Evet, içeriye dostça girmişsin.
Dostça dedi ya, damat olarak girmiş. Bayağı damatsın yani. Kadın seni damat olarak görüyor. Evlisin sen.
Evet. Girdim, kapıyı çaldım.
İkinci kat dedin. Bak.
İkinci kat.
Hı. Şimdi bana o geceye dair hatırladığın her şeyi söyle.
Galiba Türk kahvesi istemiştim.
He!
Çok güzel. Harika.
Hmm.
Harika. Evet, Türk kahvesi istemiştin.
Hmm.
Bu Türk kahvesi
Nasıl içersin Türk kahvesini?
Orta.
O nasıl içer?
Sade.
katkılı mı?
Katkı mı koydu yoksa? O mu yaptı? Sarhoşken mi?
Kahveye koyulan katkı nedir Ragıp?
Tuz biber.
Tuz biber. En son ne zaman tuz biberli kahve içtin? Bir dakika Hakan.
Ee, e, istemedik ama <laughs> İnşallah nasip olur.
Amirim kız istediniz mi?
İstedin mi Ragıp? Benim mi haberim yok?
<laughs> İstemedim komiserim.
Bensiz kız istedin mi Ragıp?
Hayır, ben size hissettiririm o komiseri. Kom hani komiseri diyorum, kızı komiserim benim burada şu an.
Kız komiser.
Ko evet, biz şu an tartışıyoruz Hakan.
Hakan şu an susman gerekiyor.
Susar mısın?
Tuzlu kahve içmişsin.
Tuzlu kahve içmeyi istedim. Yani belki Hakan da istemiştir. Belki de hani ee, kayınvalidesine böyle katkılı bir kahve içirmiştir.
Tamam Ragıp. Kayınvaliden tuzlu kahveyi. Ne tuzlu kahvesi oğlum?
Tuzlu. <laughs>
Kayınvaliden kahveyi nasıl içerdi?
Sade.
Sade.
Hı.
Hı.
Sadeli.
O zaman sen onun içerisine bir şey kattıysan bu kesin farkına varmıştır.
Ben olsam varırım. O yüzden katmam. O da fark eder derim.
Yalan söyleme Hakan. Biz bizdeyiz. Ha? Ne kattın içine?
Ne kattım?
Ben de sana soruyorum oğlum, ne kat?
Biz sana soruyoruz. Ne kattın içine? Hadi söyle söyle.
Kahveyi o yapıp getirmişti.
Evet.
Evet.
Sonra sen içeriye mi götürdün kahveyi?
Hayır, o mutfağa gitti.
Hı.
İkinci kahveleri mi içtiniz? Ne yaptınız?
Bir şeyler kattım galiba. Ben sarhoştum.
Ya.
Ayı...
Allah Allah.
Beni çok şaşırtıyorsun Hakan.
Ayılmam için bana kahve yaptı.
Bak ne kadar sana güzel damat gibi dostane yaklaşmış.
İşte sen niye öyle davranmadın?
Allah benim belamı versin ya.
Ha?
Verecek.
Sen bu ikinci kahveleri sen mi yaptın? Kendi kendine yapmış olamaz. Sen yapmışsın ki demek ki böyle bir şey olmuş.
Evet. Evet, ben yaptım.
Yaptın.
Evet.
Mutfağa gittin.
Gittim.
Kahveyi koydun cezveye.
Doldurdum.
Evet.
Ama hayatımda ilk defa Türk kahvesi yapıyordum. Kahveyi koydum.
Evet.
Cebimden çıkardım.
Evet.
Onu da koydum.
Ne işte o?
Ya evet. Ne o? O, o ne?
Hayatında ilk defa yaptığın Türk kahvesinin içine ne kattın?
Tarım yok.
Bak, belki de sen bunu kendin için kullanacaktın. Tamam.
Viagra mı kattık? Ne kattık ya? Kayınvalideye. Ben öyle bir insan değilim. Kendim için ne kullanacağım?
Bu kadın kahve içtikten sonra ne yaptı?
Koşmaya başladı.
Nerede? Evin içinde.
Evin içinde.
Evin içinde bir şeyler yapmış.
Duvarlar, tablolar.
Ha.
Duvarlar. Devam et.
Duvara kafasını mı çarptı?
Yok.
Hayır.
Daha değişik bir hareket denemiş.
Kahveyi de içti sonuçta.
Düz duvar...
Hmm.
Düz duvara mı tırmandı?
Ha.
Hmm. Hı hı.
Şimdi söyle bakayım. İtiraf et. Ne yaptın itiraf et.
Gecenin bir vakti. Kayınvalidemin evine geldim.
Ne yaptın?
Kahvesine
Hı.
tuz biber ektim.
Tuz biber değil. Az önce söyledin.
Viagra mı? Bunu ben şaka söylediydim.
Ama ger gerçek.
Yapmış mıyım?
Yapmışsın.
Allah'ım. Kahvesine Viagra koydum.
Ee?
Düz duvara tırmandı. Şikayetçi mi benden?
Şikayetçi. Şikayetçi olmaz mı canım? Düz duvara tırmandırmışsın. Ben olsam ben de şikayet ederim. Bir de şikayetçiyim diye soruyor.